Saatli Maarif takvimleri ve İmşehir Köyü mutlu günler diler. 17 Ocak Pazar. Tünel işlemeye başladı. 1875. Fırtına. Irak'ta çöl fırtınası harekatı başladı. 1991. Çile çekenler daha iyi iş yapar. John Milton. İnsanların sevgisini yalnız malınızla kazanamazsınız. Güzel huy, güler yüz ve tatlı sözlerle onları elinizde tutabilirsiniz. Hazreti Muhammed. Günün tarihi. 128 yıl önce bugün uzun süreli planlar sonucunda Hawaii adalarında iş yapan Amerikalı çiftçi, iş adamı ve avukatlar oradaki diğer yabancılar ve bazı yerli halktan yandaşları da saflarına katarak Kraliçe Liliuokalani'yi devirmiştiler. 5 yıl içinde Hawaii adaları ABD topraklarına resmen katılmış ve 1959'da ABD'nin 50. eyaleti olmuştu. 76 yıl önce bugün 2. Dünya Harbi'nin sonuna doğru Sovyet kuvvetlerinin yaklaşması üzerine Polonya'daki Auschwitz toplama kampından sorumlu SS muhafızları kampı boşaltıp terk etmeye başlamışlardır. 30 yıl önce bugün ABD ve müttefikleri Kuveyt'i işgal etmiş olduğu gerekçesiyle Irak'a karşı Çöl Fırtınası adını verdikleri askeri hareketi başlatmışlardı. 3 ay kadar süren bu harekat sonucunda 147 ABD askeri, 30 bine yakın Irak askeri, binlerce sivil ve sonradan ortaya çıkacak radyasyon ve hastalıkların etkisiyle yüz binlerce bebek ve çocuk hayatlarını kaybetmişti. Etkileyici hikayeler 1. Ülkenin birinde bir zamanlar zengin ama mutsuz bir kral varmış. Mutlu olmak için ne kadar uğraşsa da mutlu olamıyormuş. Ülkenin en bilge kişisini huzuruna çağırtıp nasıl mutlu olabilirim diye sormuş. Bilge, kralım, mutsuzluktan mutlaka kurtulmak istiyorsanız her yerde arayıp mutlu bir adam bulup gömleğini giymeniz gerek demiş. Kral adamlarına emretmiş. Mutlu adamı mutlaka bulun. Ülkede aranmadık yer kalmamış. Mutlu birine hiçbir yerde rastlayamamışlar. Devamı yarın.